Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın özel bir videosuyla daha yine sizlerle beraberim. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yepyeni muhteşem görüntülerinden, en tatlı paylaşımlarından hazırladığım yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla, aşk dolu, sevgi dolu karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.